Bu hanımlar neler yapıyormuş bir Nurcan'dan öğrenelim. Nurcancığım gel aşkım gel. Gel. Ay ay bu kış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu kışın ortasında bu terlikler hayatım.
Evet.
Sen üşümüyor musun?
Yoruluyoruz. Üşüyorum ama değer.
Kız hasta olacaksın ama.
Olsun.
Olsun mu?
Değer.
E,
Köyümüzü tanıtıyoruz. Adıyaman'ı tanıtacağız.
ya orası öyle değer de hani kapalı ayakkabı yok mu?
Değer. Var.
Niye giymiyorsun?
Giymedim, bu daha rahat.
Daha rahat çorap giyseydin.
Üşümüyorum.
Şimdi siz burada ne yapıyorsunuz Nurcan?
Erişte yapıyoruz. Doğal katkısız pekmez yapıyoruz.
Ha.
Üzüm pekmezi, tut pekmezi, urmu tut reçeli, urmu tut.
Bayılırım. Ne reçeli? O ne demek kız?
Eşkimsi bir tadı var, güzel. Mayhoş.
Urmutut meyve mi?
Evet.
Burada mı yetişiyor?
Evet.
Ha, neye benziyor? U urmutut.
Tut, kara tut gibi ama evet, urmu tut.
Ha. Hangi renk?
Siyah.
Kara tuttan farkı ne?
Çok güzel, eşkimsi bir tadı var.
Tamam ta
Ağız yaralarına çok faydalıdır.
Ya ee?
Öksürüğe birebirdir, çok güzeldir.
Hani burada var mı merak ettim.
Var.
Urmutut var mı?
Evet.
Tut.
Yapılmışı var, marmelatı var şimdi şu an.
Hani pekmez nerede? Sen pekmezi al gel hayatım. Ben hem tadına bakayım hem ondan sonra sohbet edelim. <laughs> E şimdi yemeden sohbet olur mu yani? Olmaz. Gel Nurcan'ım gel. Gel gel gel. Gel aşkım. Ay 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 ay. Dur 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 ben kaşığıma. Neyse hadi dök.
Yok atayım.
Dök aynen. Şimdi urmutut pekmezimiz bu mu oluyor?
Evet.
Şu kaşığı ver hayatım. Bu urmututun faydaları ne Nurcan?
Urmutunun faydaları ağız yaralarına çok sağlıklıdır.
Ha?
Kan dolaşımını çok güzel sağlar. Bebeklerde, çocuklarda, ağız yaralarına, diş çıkarmada çok sağlıklıdır. Özellikle kışın. Bana üşümüyorsunuz dediniz ya.
Ya. Ha ha.
Bunu yediğim için üşümüyorum.
Aç karnına mı yiyorsun?
Evet.
Reçel gibi mi? Ben tadına bakmadım ama bakacağım şimdi.
Pekmez niyetine. Evet, evet.
E hep kilo yapar kız bu.
Yo.
Yapmış işte.
Hayır, balık etliyim. <laughs> O kilo değil.
<laughs> Senin halinden ancak ve ancak ben ve benim gibi hanımlar anlar Nurcancığım.
Evet.
Biz e, boğazına düşkün kadınlar böyle güzel oluruz ama bak almorda yanıyorsun vallahi, demek ki bundan.
Aynen.
Ben tadına bakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunda şeker var mı, normal şeker?
Şeker pancarı var.
Doğal yani.
Evet.
Şimdi şekeri olanların şekeri yükselmez mi?
Hayır.
Kan yapıyor mu?
Evet.
Hmm. Hmm.
Mayhoş olması kendi özünden.
Çok lezzetliymiş vallahi.
Besni'nin dutunu duymuştum, tavasını duymuştum. Ama urmutudunu, urmutut pekmezi, urmutut muydu?
Evet, urmutut.
Urmutut pekmezini ve bu meyveyi de ilk defa duyuyorum ama çok lezzetliymiş gerçekten, bayıldım.
Evet, afiyet olsun.
Vallahi. Başka neler var? Ben buraya gelmişken yiyeyim bari, tadına bakayım.
Evet, bayram taplamamız var.
Neler var tatlım? O ne demek kız?
O da doğal, katkısız bizim yaptığımız.
<laughs> O da şimdi,
İstanbul'a götüreceğiz.
şimdi o da mı üç koli arkada?
Aynen.
<laughs>
<laughs> İstanbullulara hem tattıracağız hem taplattıracağız.
Taplattıracaksın.
Evet.
Ben onu yemeden gitmiyorum vallahi.
O zaman yapıma gidelim.
Gidin bulun gelin. Yapım nerede?
Burada yapılıyor şimdi şu an. Sizler için hazırladık.
Yapılıyor mu?
Evet.
Aa, yiyeceğiz. Şey, ekmek mi o?
Evet. Bayram taplaması deriz.
Ne, ne ekmek mi ne?
Giderken görürüz. Evet, ekmek.
Siz hanımlar hep birlikte yapıyorsunuz.
Evet.
Kaç kadın bunu yapıyorsunuz?
on iki bayan.
Siz kimsiniz peki?
Ben kooperatif başkanı.
Ne kooperatifi?
Girişimci Kadınlar Kooperatifi.
Oo maşallah, aferin sana kız, gel öpeyim seni. Bunu kim akıl etti? Şuradan öpeyim.
Bizler. Biz kendimiz akıl küpüyüz zaten, on iki bayan. Gerek yok.
<laughs> E kadın dediğin akıl küpü olur zaten hayatım.
Aynen.
Benim de sorduğum soruya bak.
Aynen.
Burada başka neler var peki Nurcan?
Kendimizin yaptığımız tamamen doğal köy peynirlerimiz var. Eriştelerimiz var.
Kız şuraya tepsi dizmişsin, bizi niye burada tutuyorsun? Gelsene biz gidelim yiyelim biraz orada.
Buyurun gidelim.
Besni'nin meşhur üzümü gördüğünüz gibi elimde. Ben hasatına yetişemedim ama gördüğüm kadarıyla bunların mahsulüne yetiştim. Ne şanslıyım kız.
Evet, çok şanslısınız.
Vallahi. Şimdi bu elimde kaldı. Bunu böyle bir bırakayım.
Onu ben alayım. Yoksa bitireceksiniz.
<laughs> Bitsin, bir şey olmaz. Hepsini yerim vallahi. Bak sen şimdi beni gaza getiriyorsun. Bir inada girerim, sonra bir de şeker komasına girdim mi tamam olur. Hastanelerde uğraşırsınız sonra.
Allah korusun.
Allah korusun. Şimdi bu üzüm ne üzümü?
Besni üzümü.
Tamam, Besni üzümü de.
Peygamber üzümü derler.
Ya bu bizim bildiğimiz kırmızı şey, o salkımdaki üzüm değil mi?
Beyaz sarı, evet, sarı üzüm. Hiçbir üzümde bu üzümün tadı yoktur.
Niye? Ne özelliği var?
Besni olması, Besni'nin toprağından olması. Yeterli.
Suyundan değil mi? Suyundan.
Evet.
Peki bunu ne yapıyorsunuz? Pekmez yapıyor musunuz?
Tabii pekmez yapılır, pestil yapılır. Muska sarıyoruz.
Pestil mi? Ne sarıyorsunuz?
Muska.
O ne?
Burada.
Hani bakayım tatlım. Oo, bunlar çok güzeller ya.
Burada. Bol fıstıklı, Antep fıstıklıdır.
Oh. Fıstık, Antep fıstıklı mı?
Evet, içi.
Kız Adıyaman'ın da fıstığı meşhur diyorlar.
Evet.
Niye Antep fıstıklı dedim bir Adıyamanlı olarak?
Çünkü Antep fıstığı derler.
Ama burada da fıstık yetişmiyor mu?
Yetişiyor.
Buradaki her şeyi siz burada hanımlarla yapıyorsunuz değil mi?
Evet, hanımlarla yapıyoruz.
Hani neredeler?
Buradalar. Kızlar gelin.
Kızlar gelin gelin, hadi siz de gelin. Gelin canlarım benim.
Yenge sen de gel.
Ben bunun tadını da bakabilir miyim? Gelin diğer tarafıma gelin kızlar.
Diğer kalan da size hazırlık yapıyor.
Selamun aleyküm. Şunu ben vereyim hanımlar elinize. Ben bunun tadına bakayım, bunu da vereyim. Ay.
Sen de bunu ye.
Bu da Adıyaman'ın fıstığı mı kızlar?
Evet.
Bunlar madem sizin kendi ellerinizle hazırladığınız şeyler. Bu evde oturan hanımlar, biz yoruluyoruz yoruluyoruz diyen hanımlar var ya, onlara bir gösterelim. Gördüğünüz gibi Atmalı'daki hanımlar çalışıyorlar. Hem ev hanımlığı yapıyorlar hem dışarıda çalışıyorlar. Hepsi kendi ellerinden geçmiş mis gibi tertemiz şeyler İstanbul'a yola gidecek. Bu kadınlar evde ne yapıyor? Nasıl çalışıyorlar? Bunları nasıl yapıyorlar? on iki tane hanım Adıyaman'ın Besni ilçesinin Atmalı köyünde bir araya gelmiş, çalışmak için çabalamışlar, uğraşmışlar.
Evet.
Vallahi sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Bravo. Ben çalışan bir hanım olarak sizler gibi kadınları gördüğüm zaman acayip mutlu oluyorum ve gururlanıyorum. Şimdi sabah siz kalkıyorsunuz. Evin işi, çoluk, çocuk, bu kadar iş, bu peynirler. Ne yapıyorsunuz? Günlük rutininiz nedir?
Biz çalışmaya alışmışız. Sabah altı olur kalkarız.
Ee,
Bir güzel hamurumuzu yoğururuz.
ee.
Başlarız bazlamaya, börek yapmaya. Sonra da doğru ineklere bakmaya. Sütümüzü sağarız. Bu sefer peynir yapılır. Süt olarak kaynatılır, yoğurt mayalanır.
Hı.
Bu sefer çocuklarımızı okula göndeririz. Sonra da kooperatif işine başlarız.
E, akşam yemek, eş, çoluk.
Onu da yapıyoruz.
E, kocam bir şey demiyor mu benimle ilgilenmiyorsun diye?
Yok değil mi?
Niye demiyor?
Alışmış.
<laughs>
O da yoktur.
Destekçilerimiz kocalı eşlerimiz zaten. Bizim destekçilerimiz eşlerimiz.
Ya.
Arkamızda duranlar onlar.
E, akşam eve gelince yemek yapıyor mu abla?
Yap biz kendimiz yapıyoruz.
Yapıyor. Biz kendimiz yapıyoruz.
Ee,
E nasıl destek?
Eşlerimiz de yapıyor.
icap bak ki icap
Böyle destek mi olur yemek yapmazsa?
Eşlerimiz de yapıyor.
Yapıyor mu?
icap ederse onlar da yapıyor, yemeklerimizi hazırlıyor
Evet.
E, temizliğe yardım ediyorlar mı?
yani.
Ediyorlar.
Ediyorlar.
Çocuklara bakıyorlar mı?
Bakıyorlar.
Diyorlar.
İneklere de yardım
Evet.
Aynen, aynen.
ediyorlar mı?
Bakıyorlar.
Peynir yapan bile var.
Senin baban nerede? Peynir yapan mı var?
E, tabii peynir yapan
Evet.
<laughs>
erkeklerimiz de var. Şaşırdınız mı?
Ben daha bilmiyorum peynir yapmayı. Adamlar nasıl biliyor?
Gerçekten biliyorlar.
Biliyorlar.
Yapanlar çok. Bir üyemizin kendisi hamile.
Aa.
E, ke- Eşi yapıyor yardım etmek için.
E. E.
Eşi hem çalışıyor hem de ineklere bakıyor, peyniri yapıyor. Gerçekten.
Aa.
<laughs>
Peki burada herkes böyle mi geçiniyor?
Aynen inekle, yani bağ bahçe işleriyle, tarla, ekiyorlar, buğday, arpa öyle.
Ya kız Münevver gel. Gel aşkım gel.
Yok yok yok.
Niye ya, gel gel.
Rabia konuşsun.
Gel gel.
Oğlum izin vermiyor.
Oğlum bizim, bana bak sen in iyi bakayım oradan aşağı.
Şaka yapıyor şaka. Yok yok.
Bak bak görüyor musun sen şuna bak, artist artist, gel Münevver ablacığım gel.
Şaka yapıyor.
Canım benim ya, bu erkeklerden nedir çektiğimiz? Evleniyoruz kocadan ayrı bir dert, doğuruyoruz oğlandan ayrı bir dert. Vallahi billahi ya. Ha?
Yok yok, dert yok çok şükür.
Seviyor musun kocanı?
Seviyor.
Çok mu?
Çok içine girmeye gidiyor.
Niye? <laughs> Adı ne?
Ali.
Ali'ye şuradan bir aşkını itiraf et ya.
Yok yok.
De ki Ali'ciğim bu fıstıkları ne kadar seviyorsam seni o kadar seviyorum de.
Yok ya, o kadarın içine gir.
<laughs> Aa, burada kadınlar kocalarını çok seviyorlar valla.
Evet.
Çok dillendirmek istemiyorlar ama kadınlar kocalarına hayran.
Evet.
Hem içeride yardımcılar hem dışarıda.
Evet.
Demek ki Adıyamanlı biriyle evlenmek bir şans hanımlar. Ha?
Evet.
Hanımlar size bir şey söyleyeyim mi? Size bu çalışkanlığınız zaten mutluluğunuzdan geliyor.
Evet.
Bu güzel lezzetli şeyler mutluluk olmazsa, insanın içinden gelmezse yapılır mı? Vallahi yapılmaz. Demek ki eşleriniz de size destek. Sizleri seviyor, size değer veriyor.
Evet.
Siz de hem içeride hem de evin içerisinde çalışmaktan mutlusunuz.
Evet.
Bravo hanımlar, sizi tebrik ediyorum. Kendinizi alkışlayın lütfen.
Teşekkür ederim.
Alkışlayın hanımlara, evet, bravo. Çalışan kadınlar için bu alkışlarım gerçekten çalışkan.
Bir alkış da kaymakam hanımıza gitsin.
Ka- Kaymakamımız da hanım mı?
Onun destekleri sayesinde. Evet.
E, kaymakamımızın ismi ne?
Besni Kaymakamı Nazlı Demir.
Buradan Nazlı Kaymakamımıza da selamlar olsun. Böyle kadınların arkasında duran bir hanımefendi.
Evet.
Hakikaten tebrik ediyorum.
Evet.
Kaymakamımıza da bir alkış. Ben her daim...
Tarım İlçe Müdürümüze de isteriz.
Efendim?
Tarım İlçe Müdürümüze de isteriz.
Tarım İlçe Müdürümüze de bir alkış.
Mehmet Bey'e.
Mehmet Başkanımıza da bir alkış müdürümüze. Hatta çağıralım. Buyurun buyurun. Gelin müdürüm gelin. Tarımla uğraşan hanımların arkasında olan dağ gibi bir müdür. Alkış bir daha.
Teşekkür ediyorum Bahar Hanım, biz de size.
Biz teşekkür ederiz müdürüm. Nasılsınız?
Adıyaman'a, Besni'ye geldiniz. Ee, bizlere değer verdiğinizi gösterdiniz bu hanımlara.
Ne demek? Ne demek?
Adıyaman Besni ilçesi Atmalı köyünde on iki tane girişimci bayan hanımlar bir araya gelerek bir kooperatif kurdular. Ee, Besni Kaymakamımız Sayın Nazlı Demir'in fikir öncülüğünde yürütülen bir proje. Proje. Projenin kaynağını köyle, Kaymakamlık Köylere Hizmet Götürme Birliği ve Kap Kalkınma İdaresi Başkanlığı finansesinde bir tane yöresel ürün pazarı kurduk yol kenarında. on iki dükkandan oluşan bir pazar. Besni tarihi, kültürüyle eski e, tarihi bir azim şehir. Bu şehirde kadim yemek kültürü var. Yöresel ürünlerimiz var. İşte biraz önce gördüğünüz gibi. Bunların pazara ulaşması, pazarlanması önem arz etmekte. Çiftçimiz, köylümüz, yöredeki insanlar ürünlerini yetiştiriyor ancak e, istedikleri gibi pazarlayamıyorlar. İstedikleri değere ulaştıramıyorlar. Biz de bunların pazarlanması, sofraya ulaşması, bir de doğal olan bu ürünlerin vatandaşın sofrasına ulaşması için böyle bir pazar, bir imkan oluşturduk.
Müdürüm çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle size bu güzel hanımların, çalışkan hanımların arkasında duran e, özellikle Kaymakam Nazlı Hanım'a da ben te- kendi adıma teşekkür ediyorum. Ne güzel sizler gibi hanımlarla denk geldim. Bunlardan zaten birçoğunun tadına baktım. Şu peyniri de almadan gitmeyeceğim sevgili başkanım.
Evet.
Söyleme sahip. Bu güzel çalışkan hanımların bayram taplamasını yemeye hazır mıyız? Hadi o zaman devamı az sonra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.